Ben de size bu arada tabakları böyle hazırlamaya çalışayım.
Servis tabakları
Yani servis tabaklarımızı sunumlarında özen göstermeye çalışayım.
Özlem Hanım çevirmeye başladı.
Evet, pembeleşti. Çevirdim şu an. Eğer evinizde herhangi bir böyle bir aksesuarınız yoksa ıslatılmış bir kase yardımıyla da hocamızın şu an vereceği şekli elde edebiliriz.
Ev hanımları için.
Ev hanımları için bu da yine bir pratik bilgi.
Harika.
Ben size bir sürpriz yaptım bu arada. Bunlar tereyağı. Ve biz bunlara salyangoz tereyağı diyoruz.
Evet.
Neden salyangoz?
Şekil verilmiş ve dolapta bekletilmiş.
Şekil verildiği için ve evet.
Evet. Şöyle kameralarımıza da gösterelim. Çok güzel görünüyorlar hocam.
Umarım.
Tabağı.
Şimdi
Kesmeniz yeterli galiba.
ben de şimdi Özlem Hanım'a, Özlem Hanım çok güzel pratik. Ben de ona hemen biraz bari ona biraz sizlere bir hayır destek değil, onun yaptıklarına biraz da düğüm atayım bari.
Destek.